Tartışmalı olan konu özellikle uygulamada şirketlerin daha çok merak ettiği internet sitesi. Türk Ticaret Kanunu'nun işte kurmayan hapse gidecek, kurmazsak işte bir sürü ceza yaptırım, özellikle hapis cezası yaptırımından herkes çok çekiniyor. Burada nasıl bir çözüm gelecek? Kanunun beklentisi şu. Bu site 1524. maddesi anlamındaki site hepimiz her şirketin ya da büyük çoğunluktaki şirketlerin sahip oldukları herhangi bir internet sitesi değil. Evet, bir internet sitesi ama burada özellikle başka bir şeyden bahsediyor. Kanun şirketlerin bu sitede yayınlaması gereken bir içerikten bahsediyor. Dolayısıyla sitenin belli bir bölümünün, kanun buna bilgi toplumu hizmetleri diyor. Bu bölümün 1524. maddede asgari olarak sayılmış belli hususlar var. Bunlar kamuya aleniyet ve şeffaflık ilkesi gereği şirketin üçüncü kişilerle paylaşması gereken içerik. Yine tartışılan konulardan birisi bunların hepsi bütün şirketler için eşit şekilde yayınlanacağını kabul etmek işte çok adil sonuçlar doğurmuyor. Ne bileyim, oradaki içeriğin hepsini borsaya kote olan şirketler zaten yayınlamak zorundayken bir limite şirket ya da başka daha küçük bir şirketin bunu hepsini aynı açıklıkta yayınlıyor oluşu tartışılan konulardan birisi ve şirket türlerine göre yayınlanması gereken içeriğe ilişkin bir ayrım yapılması gerektiği konuşuluyor. Fakat hani şu anki durum itibariyle kanunda bir değişiklik olmadığı sürece mevcut metinle hareket edecek olursak şimdi şirketler bu içeriği internete koyacaklar ama bunun değişmezliğini, burada çünkü finansal tablosunu koyuyor, bilançosunu koyuyor, başka bir şeylerini koyuyor. Bu dataların gerçekten doğru olduğunu, bunlar üzerinde örneğin herhangi bir oynama vesaire yapılmadığını da üçüncü kişilere bir şekilde kanıtlamaları gerekiyor. Dolayısıyla kuracağınız site işte her türlü işte üçüncü kişinin biraz böyle bir ileri, azıcık ileri seviyede bilgisayar kullanmayı bilen birinin gelip hackleyip içeriden dataları götürebileceği bir site olmaması gerekiyor. Bu sitelerin en azından bir teknik güvenliğinin sağlanmış olması gerekiyor. Teknik güvenlik de bizim için bu tür bilgilerin olduğu bölümün en azından bir SSL sertifika ile güvenliğinin HTTP değil de sayfanın HTTPS ile açılacak bir görüntüde olması gerekiyor. Bunun dışında bu dataları koyarken 1524'ün şöyle bir handikapı var. Der ki son fıkrası, bütün bu sitede yayınlanan hususlar hepsi print edilir, notere götürülür, tasdik ettirilir, sonra sıra numarasıyla bir deftere yapıştırılır. Şimdi bir yandan şirketlere elektronik ortamı sunmak, elektronik ortamda bu bilgileri yayınlayarak onlara kolaylık getirmek ama bir yandan da bunları print edip götürüp işte kağıt olarak saklayacaksın demek dijital şirket felsefesi içerisinde çok kabul edilebilir bir şey değil. Çünkü ekstra külfet getiriyor şirketlere.
O yüzden elektronik imzaya ilişkin kanunun verdiği o geniş hükmü ben bu noktada yorumlayarak eğer şirket bütün 1524'te sitesinde yayınlaması gereken bilgileri elektronik imzalı olarak sitesine koymuşsa bir daha ayrıca print edip notere götürüp bastırmasına gerek yok. Dolayısıyla bu şekilde de alıp sitede kalması gereken süre kadar kalır. Arkasından elektronik olarak arşivlemesi gereken süre boyunca da elektronik olarak arşivler şeklinde yorumluyorum. Bunun dışında sitenin yine bir özelliği, kanuna göre herkesin erişimine açık olması gerekiyor. Bu 1524'ün yayınlanması gerekir dediği içeriği barındıran bölümün. Herkes için açık olmaktan ben şunu anlıyorum. Sadece gözleri görebilen, sağlıklı olabilen insanlar buraya bakabilecek, başka insanlar bakamayacak gibi düşünmüyorum. Buradaki herkes için erişilebilirlik, engelli olan insanların da o sitelere erişebilmesi, özellikle hani körlerin kullanabileceği, onların kullandıkları yazılımların da algılayabileceği ve o siteleri okuyabileceği bir yapıda tasarlanması gerekiyor. Dolayısıyla 1524'teki o ifade güzel bir ifade. Herkesin erişimine açıktır. Bu erişim hakkı herhangi bir şekilde kısıtlanamaz sözcüğünü konulabilecek herhangi bir engelin ya da blokajın ötesinde toplumdaki bütün insanların engelli olsun olmasın herkesin erişimini sağlayabilecek özellikle tasarlanmış bir site. Şimdi bunları düşündüğümüzde bunlar çok zor işler mi ve maliyet olacak mı şirketler için? Bunlar zor işler değil. Bir kör vatandaşın da girip takip edebileceği bir siteyi bugün ben de tasarlayabiliyorum. Hyperlinkler olmadığı sürece, tekstler olduğu sürece onların o siteleri takip etmesi örneğin kolay. Dolayısıyla artı bir maliyet ve yük değil bu şirketlere. Site kurmak maliyet mi? Site kurmak için bugün internette bu işi zaten parasız olarak veren, hazır template'ler sunan bir sürü yer var. Peki alan adları problem mi? Hani burada şu ayrımı yapmak gerekiyor. Herkes internet sitesi kurulacak, yani kanun internet sitesi diyor. Herkes bunu web sitesi olarak düşünüyor. Şimdi web sitesi ile internet sitesi ayrı kavramlar. Web sitesi dediğiniz zaman www.bilgi.edu.tr bir web sitesidir. Ama bir Apple'daki, diyelim ki işte iPhone'daki ya da işte iPad'deki ya da Android başka bir tabletteki Bilgi Üniversitesi'nin girip uygulama yazılımını indirip tıkladığınızda logosunu ulaştığınızdaki bilgi sayfası bir internet sitesidir. Aynı sayfaya ulaşırsınız ama birinde www'leri yazıp bilginin doğru adını yazıp bilgiye gidersiniz. Diğerinde de uygulama yazılımlarıyla bu işi yaparsınız. Dolayısıyla biri bir internet sitesi, diğeri bir web sitesi, bir alan adıyla gidiyor. Şimdi bizde şirketlerin hepsinin alan adı alarak internet sitesi kurması özellikle TR uzantılı alan adları bakımından problem. Çünkü siciller offline çalıştığı için şimdiye kadar Türkiye'de diyelim ki Elma Gıda Limited şirketi Türkiye'nin birçok yerinde kayıtlı sicilli. Bu insanların hepsi de hak sahibi. Git işte elmagıda.com.tr al dediğimiz vakit Dünya kadar alan adı ihtilafı yaşanacak. Bunlara da meydan vermemek için kanunun tercihi güzel bir tercih, internet sitesi. Dolayısıyla sizin internette bir şekilde olacağınız, insanların size bir şekilde ulaşabileceği bir site bizim için 1524'teki site. Tek istediği 1524'ün daha şeffaf, daha aleni, daha çok hani bilgilerini paylaşan bir şey yaratabilmek. Hani şirket uygulaması yaratabilmek. Peki şirketler kendisi mi kurmak zorunda? Hizmet alabilirler mi? 1524'teki internet sitesini istiyorsa kendisi kurabilir, istiyorsa hizmet alabilir. Hizmeti nereden alacak sorusunun cevabı için şu an piyasada bir kaotik durum var. Örneğin bir sürü şirket çıkıp reklam yapıyor. İşte hem marka patent ofisleri çok yapıyor. Gidin alan adı alın, markanızı tescil ettirin. Çünkü işte TTK yürürlüğe girdiği vakit sizin bir web siteniz olması gerekir diyorlar. Ama böyle bir zorunluluk istemiyoruz biz. Dolayısıyla hiçbir şirketin gidip marka tescili yaptırması ve bir alan adı alması bizim için zorunlu değil. Biz internet sitesi istiyoruz. Birinci şey burada ayrım. İkincisi, kendisi mi kursun? Kendisi kurabiliyorsa tabii ki kendisi kurup işletebilir, bakabilir. Ama özellikle bilgi toplumu hizmetlerine ilişkin bölüm dinamik bir bölüm. Bunun takibini falan yapması gerekiyor. İkinci bir opsiyon hizmet alabilir şirket bu konuda. Bu hizmet de hiçbir şekilde işte X, Y, Z kurumunun, herhangi bir kurumun, ne bileyim hani size bir hosting hizmeti veren kurumun yapacağı bir şey değil. O yüzden piyasada birçok hosting hizmeti veren şirket size TTK anlamında site kuruyoruz. Gelin işte hem hostingi bu kadar, alan adı da alıyoruz, işte bu kadar fiyat verin, size siteyi barındıralım, yapalım şeklinde reklamlar yapıyorlar. Böyle bir şey de istemiyoruz biz. Bizim burada bu hizmeti sunmak üzere ikinci mevzuatta tanımladığımız süjeler farklı. Merkezi ortak veri tabanı hizmet sağlayıcı olarak isimlendirdiğimiz yeni bir takım süjeler piyasaya girecek, oyuncular girecek, yeni bir takım şirketler. Ama bu şirketler önümüze gelen herhangi bir şirket statüsünde değil. Özellikleri daha çok Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun regüle ettiği piyasalarda aktif olan kayıtlı elektronik posta hizmet sağlayıcılar ya da elektronik sertifika hizmet sağlayıcılar gibi daha çok güvenilir üçüncü taraf rolünü sahip bu kriter ve standartlarda çalışan şirketler olacak. O yüzden hiçbir şirketin şu an panik yapıp gidip hemen işte bir alan adı alayım, hemen marka tescili yaptırayım, hemen bir işte internet sitesiyle ilgili bir yerlerden destek alayım gibi bir şeye girmesine gerek yok. Yürürlüğe girsin kanun, ikinci düzenlemeleri beklesinler ki internet sitesi 2013'te zaten şu an acele etmelerini gerektiren bir şey yok. Dediğim gibi bu hizmeti verecek olan yerler de zaten herhangi bir yer değil. O yüzden boşuna da piyasada para ödemesinler sağa sola.